Mus'ab bin Umeyr, Mekke'nin en yakışıklı, en zengin gençlerinden biriydi. Onu gören dönemin insanları onun zarafeti, kıyafetleri ve kokusundan bahsederdi. Annesi onu öyle severdi ki adeta bir mücevher gibi korurdu. Ama bir gün Darül Erkam'dan gelen bir haber Musab'ın yüreğine dokundu. Yeni bir din, yeni bir çağrı. Musab, Hazreti Muhammed'in çağrısını duyunca onu gizlice dinlemeye gitti. Kalbi o anda İslam ile tanıştı. Müslüman oldu. Ama annesi çok öfkelendi. Onu aç bıraktı, evden kovdu. O tüm konforu ve zenginliği geride bırakarak yalnızca Allah'a yöneldi. Hazreti Peygamber Musab'ı Medine'ye ilk İslam öğretmeni olarak gönderdi. Genç yaşta korkusuzca insanlara İslam'ı anlatmaya başladı. Öyle başarılı oldu ki Medine'de Müslüman olmayan neredeyse kimse kalmadı. Onun sabrı ve güzel ahlakı kalpleri yumuşattı. Uhud Savaşı'nda Musab elinde sancağı taşıyordu. Düşmanlar ona yöneldi. Sağ kolu kesildi, sancağı sol eliyle tuttu. Sol kolu da kesildi. Sonra bedenine sardı ama yere düşmedi. Hazreti Peygamber onun şehit düştüğünü gördüğünde gözyaşlarını tutamadı. Musab şehit olduğunda geriye ne kaldı biliyor musun? Ne mal ne mülk. Sadece bir kefen. Öyle ki yüzü örtülse ayakları, ayakları örtülse yüzü açıkta kalıyordu. Allah yolunda her şeyini vermişti. Ama Allah ona cenneti verdi. Bu video kalbine dokunduysa beğen, yorum yaz, paylaş, abone ol. Yeni kıssalarda görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.